Başkent Üniversitesi Spor Salonu'ndan herkese merhaba. Anadolu Efes Spor Kulübü Basketbol Okulu Bağlıca Şubesi, Anadolu Efes ve Türk basketboluna yeni yıldızlar kazandırmak ve basketbol sevgisini daha geniş kitlelere yaymak adına eğitimlerine Başkent Üniversitesi Bağlıca Kampüsü'nde devam ediyor. Basketbol okullarında başarılı performans gösteren sporcular ilerleyen dönemde Anadolu Efes altyapı takımlarına katılma fırsatı bulabilecek. beş on beş yaş aralığındaki çocukların katılabileceği Anadolu Efes Basketbol Kulübü, eski milli basketbolcumuz Tunç Girgin sportif direktörlüğünde devam ediyor. Nitelikli bir şekilde basketbol eğitimi almak isterseniz Anadolu Efes Basketbol Okulu Bağlıca Şubesi'ne başvurmanız yeterli.
Elinde top olan yedi kişiyi atmak istiyorum. Yedi.